Kan grubu diyeti nedir? Bilimsel olarak bir kanıtı olmamasına rağmen dünyaca ünlü diyetisyen Dr. Peter D'Adamo 1996 yılında literatüre kan grubu diyeti kavramını yerleştirdi. Sağlıklı yaşamın devamlılığı ve ideal kilomuza ulaşabilmemiz için kan gruplarına göre beslenmenin gerekliliğini savunan bir diyet çeşididir. Kişinin kan grubu ile uyumsuz beslenmesi çeşitli sağlık sorunlarının kapısını açmakta, kalp, böbrek hastalıkları ya da kanser gibi ciddi hastalıkların temelini oluşturma ihtimali vardır. Bu durumlara kan grubuna göre beslenme gereksinimi olduğu iddia edildiği için kan grubu diyeti fikri ortaya çıktı. Bu diyete göre 4 kan grubu türüne göre kişilerin tüketip tüketmemesi gereken besinlerin belirlenerek kilo vermeye destek amaçlı oluşturulan bir beslenme ve egzersiz planıdır. Kan gruplarına göre diyet listesi. A, B, AB ve 0 kan gruplarına göre oluşturulması gereken beslenme listelerinde amaç, kişinin daha sağlıklı beslenip ideal kilosuna ulaşmasıdır. Bu kişiler için farklı beslenme türleri vardır. Kişinin kan grubunun RH pozitif ya da RH negatif olmasına göre beslenme şekillerinde farklılıklar oluşabilir. A kan grubu diyet listesi. Diyetin mucidi Dr. Peter D'Adamo, A grubu kana sahip kişilerin çiftçi kan grubu olarak adlandırıldığını belirtiyor. Bu kişilerin vejeteryan beslenme şekline daha yatkın ve uygun olacağının altını çiziyor. Bu kişilerin beslenme listelerinde et ürünlerinin olmaması gerektiği belirtiliyor. Bunun yanında deniz ürünlerini ise sınırlı miktarda tüketmeleri uygun görülüyor. Aynı zamanda hayvansal gıdalardan olan süt ve süt ürünlerinin tüketiminin de sınırlı olması gerektiği savunuluyor. Doktor Adamo, proteinlerin tahıllardan alınması gerektiğinin altını çiziyor. B kan grubu diyet listesi. Doktor Peter'ın bahsettiğine göre B grubu kana sahip kişiler güçlü bağışıklık sistemine sahip kişilerdir. Göçebe kan grubu olarak adlandırılan bu kan grubundaki kişiler genelde kalp rahatsızlıkları olabilen ya da kansere yakalanabilen kişilerden oluşmaktadır. Bu kişilerin beyaz et ürünlerinden uzak durmaları önerilmektedir. B kan grubuna sahip kişilerin pirinç, yulaf, kepekli ürünler gibi besinleri tüketmeleri önerilmektedir. AB kan grubu diyet listesi. Dr. Peter D'Adamo, AB kan grubuna sahip kişilerin kan grubunu gizemli kan grubu olarak tanımlıyor. Hindi eti dışında et tüketiminin yapılmaması gerektiğini doktorumuz savunuyor. Ayrıca deniz ürünlerinin de tüketilmesi öneriliyor. C vitamini ve çinko noksanlıklarını tamamlamak için AB kan grubuna sahip kişilerin gerekli vitamin ve mineral alımına dikkat etmeleri gerekmektedir.
Sıfır kan grubu diyet listesi. Dr. Peter D'Adamo, sıfır kan grubu olan kişilerin avcı kan grubuna sahip kişiler olduğunu belirtiyor. Süt ürünleri ve tahılların tüketilmesinin önerilmediği kan grubunda yağsız et tüketilmeli ve deniz ürünleri de tüketmelidirler. Bu kişilerin sindirim sistemlerinin düzgün çalışabilmesi için yağsız, kimyasal içermeyen etler ya da kümes hayvanlarının ya da balığın tüketilmesi gerekiyor.